Hepinize günaydın canlarım. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyi diyelim, iyi olalım. Dört tane araba konvoy yaptı ve gerçekten yüz tane araba varmış gibi kornalar falan. Ama güzel oluyor böyle ya. Ne bileyim, bir heyecan oluyor. İki saattir de davul çalıyordu bu arada burada. Evet, beni de görün canlarım. Ee, sabah uyandım, bir kahve içtim. Yanına da ekmeğe çikolata sürdüm. Yedim, öyle bir kahvaltı yaptım. Daha sonrasında bayağı bir telefon trafiğindeydim bugün. Çok bir telefon trafiğinde geçti günüm. Annem, teyzem, Barış, babam falan böyle konuşarak geçti. Ee, durumlar açıkçası pek iç açıcı değil. Çünkü durun başından anlatayım. Normalde biz bugün annemle Manavgat'a gidip birazcık gezelim, alışveriş yapalım. Hem de kına almayı düşünüyorduk. Çünkü benim hala ayaklarımda ve ellerimde yaralar geçmedi. Yani geçiyor gibi oluyor, tekrar yeniliyor. Ee, doktorun hani doktora da gitmiştim bu konu için. Normalde krem falan vermişti. O krem yine geçirdi gibi oldu. Tekrar devam etti. Ayaklarım da aynı şekilde. Ellerimde yine bayağı geçti de hele hele burada yok. Ee, burada biraz biraz var, görünüyor mu bilmiyorum. Ayaklarımdaki daha da kötü. Dedi annem hani kına alalım yakalım dedi. Hani belki iyi olur. Çünkü ellerim böyle cıvıl cıvılken kına yaktığımızda babaannemgilde biliyorsunuz geçmişti. Yine nasıl olsa evdeyim dedim. Elimi ayağıma kına yakalım falan diye düşünmüştük. Hem de birazcık gezeriz, hava alırız diye. Normalde bugün kalkınca çarşıya gidecektik. Ama tabii ki evdeki hesap çarşıya uymadı denilen bir söz var biliyorsunuz. Uymadı. Neden? Ee, zaten önceki videolarda falan annemin videolarında veyahut da kendi videomda da söylemişimdir. An- anneannemin durumu pek iyi değildi biliyorsunuz. Zaten anneannem Alzheimer ve rahatsız da, son günlerde daha da kötüye gitmeye başladı yavaş yavaş. İyice zaten altına yapıyor, altı değiştiriliyor falan. Sağ olsun yengem bakıyor, hani e, dayımgilin evinde falan kalıyorlar. Birazcık o olaylarda hani böyle karışık. Neyse, e, bir de anneannemin şekeri de var. Artık konuşamamaya da başlamış. E, zaten aklı iyice gitti. Konuşamamaya da başlayınca bayağı durumu da ağırlaşınca işte teyzelerim falan aramaya başladılar. Annem gelsin, e, görsün, bir gitsin, baksın diyerekten. Ondan dolayı e, biz de acilen hani ne yapsak, ne etsek, nasıl yapsak, kim, kimle gidilsin, kim gitsin, nasıl olsun onları bayağı bir sabah konuştuk, tartıştık yani konuşaraktan.
Ee, babam biliyorsunuz çalışıyor. O izin alamadı. Barış da zaten biliyorsunuz tatile gittik diye izin alamıyor. Ondan sonra e, annem hani otobüse atlayayım ben tek başıma gideyim falan diye düşündü. Tek başına da tabii ki gidebilir ama içimize sinmedi tek başına gitmesi. Ben e, gideyim falan dedim. Barış da hani başınızda bir erkek olsun öyle gidin falan diye düşündü. İşte herkesin farklı bir şey söylenildi. Herkesin farklı bir yorumu oldu falan. En sonunda zaten abimgil de memlekete gitmeyi istiyorlardı. Babaannemgile falan da gitmeyi istiyorlardı. Devamlı anneme de diyorlardı hani gideceğinizde biz de gidelim. Bu sefer bizle gidilsin. Hani geçen gittiğimizde babaannemgile falan bizle gidilmişti ya. Bu sefer hani bizle gidelim falan olayları olmuştu. Böyle de konuştuktan sonra anne abime demiş ki o zaman biz de gelelim işte hani Seda, Ecrin falan hep beraber gidelim denilmiş. Ben de size konuştuğum kadarıyla aktarıyorum şu anda. Arabamızda da birazcık masraflar vardı. E, sanayiye gitmesi gerekiyordu. Sonradan bayağı telefonla konuştuktan sonra kendi aralarında karar vermişler. E, abim Seda, Ecrin e, ve annem İlk önce sanayiye gidip hani valizlerini hazırlayıp yanında ne götüreceklerse hazırlayıp sanayiye gidip arabayı sanayiye gösterip oradan da e, memleketimize Banaz'a gidelim diye karar vermişler. En son bana annem sesli mesaj attı biz gidiyoruz haberin olsun diye. Ben de tamam dedim. Şimdi onlar hep beraber gidecekler bakalım. Hayırlısı olsun. Allah kaza bela vermeden bir an önce varırlar, bir an önce dönerler inşallah. Anneannemin de durumu da inşallah iyi olur diyeceğim ama gün geçtikçe kötüye gidiyor canlarım. Ayağında falan da yaralar çıkmış ve su geliyormuş ayağından. Yani yaralarından su geliyormuş. Şimdi hastaneye yatırmışlar. E, parmağından kan alınmış, ayağına pansuman falan yapılmış, işte tahliller falan. Hastanede de yanında kalacak e, şu an kimse yokmuş. Ondan dolayı annemi çağırdılar. Tabii ki de annem de zaten gitmek istiyordu ama fırsat bulamıyordu bir türlü çalıştığımız için. Artık evde olduğundan dolayı tabii ki gelirim dedi. Hemen e, anlaştılar, konuştular falan. Büyük ihtimalle yola çıktılar mı daha aramadım. Zaten size de durumlardan haberdar ederim. Ee, anneannemin durumu anlayacağınız bayağı bir ağırlaşmış, kötüleşmiş, bir bilinci kapanmış, geri açılmış falan bayağı bir e, olaylar. Allah'ım yardımcısı olsun inşallah bir an önce. Tabii ki onun halini gören dedemin de durumu iyi değil. Dedem de bayağı bir rahatsızlanmış. O da kötü durumda. Bilmiyorum. Annem de koşturdu gitti bakalım. Birazdan arayacağım bir ne yaptınız ne ettiniz diye merak da ettim açıkçası. Öyle onlar oraya gidecek. Onu da bir söyleyeyim dedim. Durumu ağırlaşmış. Hastaneye kaldırılmış. Böyle. Ben de evdeyim dediğim gibi. Oturuyorum.
Bugün yemeğim falan var dünden zaten dolma yapmıştık. O yüzden yanına belki bir çorba yaparım. Benim de bayağı işte kafam karıştı, kafam ağrıdı, konuş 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 bir şeye varamadık bir türlü. Çünkü ben de annemle gitmek istedim açıkçası bir yönden de ama neyse abimgille gitsinler bakalım daha iyi olur. Kiminle gittiği önemli değil sonuç itibariyle. Sonuçta annesini görmeye gidiyor. Annem için de üzülüyorum. Üzülüyor çünkü. Yani nasıl üzülmesin? Ben anam için üzülüyorum. O da anası için üzülüyor işte. Hayırlısı bakalım. Allah'ım büyük. Evet şimdi e, bir üzerimi falan değiştirdim de. E, toplanacak çamaşırlar vardı. Onları topladım. Daha sonra katladım. Üzerimi de değiştirdim. Bir de dedim ki çorba yapayım. Dolma var biliyorsunuz yemeğim zaten dünden. Çünkü yanına da dedim sıcacık bir çorba yapayım. Hava birazcık serinledi çünkü. Mercimek çorbası yapıyorum. Barış da çok sever bilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Hem onu yapayım dedim. Babamı arayacağım birazdan gel e, yemek yiyelim diye. Bu arada canlar ben daha ayrıntılı söyleyeyim size. Annemgil'i de aradım az önce. Az önce dediğim de bayağı bir, bir buçuk saat falan olmuştur konuşalı. Ne yaptınız, ne ettiniz, haber ne, yola çıktınız mı diye. Dedim ben aramasam aramıyorsun merak ediyorum dedim. Böyle zırt pırt arayıp durmayayım sana ara bana bir söyle, söyle. Arayamıyorsan da bir sesli mesaj at iki dakika dedim. Hani merak ediyorum sonuçta dedim. <clears throat> Tamam dedi. İşte sanayiye baktırmışlar arabayı, herhalde bir şeysi yok muymuş, iyi miymiş bilmiyorum. Sanayiden hemen çıkmışlar şimdik. Babamı geri eve bırakıp yoldan da işte Seda'yı alıp yola çıkacağız dedi annem. Annemin söylediği bu, gidiyoruz dedi, yani yola çıkacağız dedi. E, hatta sen de gel falan dedi bana, geleceksen sen de gel dedi, nasıl olsa arabayla gidiyoruz dedi. Ben de dedim tamam ben de geleyim ama dedim hani Barış evde yalnız olacak, babam yalnız olacak, neyi bir içecekler yani hepimiz beraber gidersek dedim. O da doğru söylüyorsun dedi. Çok daha akşam yemeği falan hazırlarım, babam gelir burada yer dedim. Ya mantıklı olan da bu bence. İki tane erkek tek başına ne yapacak? Ya tamam iki üç gün bir şey yumurta çakar yerler ama olsun yine de. Hani çok da şey yapmak istemedim. Hani yalnız değil sonuç itibariyle abimgil var yanında. Ondan dolayı bir de ben çıkmayayım dedim yani. Öyle düşündüm. Şimdi de çorba yapıyorum dediğim gibi. Barış'a da gelirken bir yoğurtla ekmek al derim. Babamı da ararım. Gelir mi gelmez mi artık bilmiyorum. Söylerim gel yemek yiyelim derim. Öyle bir güneş açıyor, bir kapanıyor canlar. Böyle hava çok değişik. Vallahi güneş çıktı mı sıcak oluyor, güneş gitti mi soğuk oluyor.
Böyle çok değişik bir hava var yani. Değil mi Çıtır? Ay vallahi Çıtır şurada yatıyordu daha demin, orada sandım da kalkmış gitmiş. Ne ara gitti var ya, hiç hiç hissettirmiyor. Sesi soluğu çıkmıyor. Devamlı uyuyor. Gerçekten <laughs> full yatıyor yani. Bir arada bir koşturur gezer yok. Anca akşam. Geceleri çok fena oluyor. Biliyorsunuz ben mercimek çorbasını canlarım bu şekilde yapıyorum. Bir adet e, patates doğradım böyle kafama göre. <laughs> Bir adet de soğan doğradım. Birazcık göz kararı da mercimek ilave ettim. Suyunu kayna- katıp kaynattım böyle. E, patatesler piştiğinde bir güzel blenderdan geçireceğim. Daha sonra ayrı bir tavada da pul biberini, nanesini yakar, içine karıştırırım. Bu çok güzel oluyor. Salçalı da yapıyorum ben ama Barış'ın en çok sevdiği çorba bu canlarım. Salçasız bu şekilde olacak. Bayılıyor o zaman. Her zaman diyor bana, hele hele kışın Hakime çorba yaptı içelim falan diye. Hava da dediğim gibi biraz değişik olunca, olunca tam çorba havası. Evet, şimdi buzdolabından dolmamı da çıkardım. Dünkü sardığımız o kadar çokmuş ki canlarım. Dün bir dünya yedik hep birlikte. Kalabalıkta çok lezzetli oldu. Hep beraber yedik. Hatta bir saklama kabı da anneme doldurduk. Hem patlıcanından hem biberinden. Ona rağmen görüyorsunuz bakın dolu. Hatta annem dedi ki o saklama kabındakiler duruyordu dedi. Yolda acıkırsak yeriz dedi. Ee, götüreceğim yanımda dedim. Dedi bana. Ben de tamam götür dedim. İyi olur dedim. Babam da gelir burada yer dedim. Mecbur gelecek babam da. İnşallah gelir. <laughs> Çünkü hani yani annem de yok ya, böyle nasıl diyeyim, gelmek istemiyor gibi mi oluyorlar? Nasıl oluyorlar? Bir değişik oluyorlar ya annemiz babamız, ne bileyim. Öyle düşünebilir belki diye diyorum hani devamlı bunu. Bir dünya yemeğim var. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Şimdi zaten bunlar varken başka yemek yapmak da olmazdı. Yazık günah. Bunu da bugün de yeriz. Topluca. İyi olur. Gelen geçenlere bakıyorum buradan ben de meraklı melat. <laughs> Çorbam bir güzel haşlandı. Artık blenderdan geçirme vakti. Şunu koyayım, bir şey olmasın. Altını da kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarlarını niye ben bir şeysiz tuttum? Ay akıl edemedim, unuttum bir an. Neyse. Ee, blenderdan geçireceğim dediğim gibi. Bu arada blenderımın benim şu kısmında şöyle göstereyim. Plastiği var canlarım. Hani çizilir falan diye yazanlar oluyor bazen. Onu <laughs> siz yazmadan ben söyleyeyim. Çizmiyor yani. Bunun burasında plastiği olması çok iyi. Çizilme gibi bir durum yaşamıyoruz çok şükür. Şöyle. Üstümü de yeni değiştirdim. Getirtmeyeyim bari. Dün şu aşofmanla sardık ya dolmayı. Her yerini salça etmişim. <laughs> Nasıl ettim hiç farkında bile değilim. Neyse yıkattım. Şimdi tertemiz giydim yani. Allah'tan hemen kurudu.
Çorbamı geri ocağa aldım. Bir güzel bakın kaynadı. Şey kaynadı diyorum ya. Bir güzel e, blenderdan <laughs> geçirdim. Konuşamadım. Hemen yan tarafına da şöyle birazcık tereyağımı ilave ettim. Bir güzel erisin. Evet, birazcık pul biber ve birazcık da nane ilave ettim. Şöyle hafif bir kavurduktan sonra hemen çorbama ilave edeceğim. Buluşturacağım. Çorba ile sosu buluşturacağım bir güzel. Evet, yeterli bence, biraz ilave edelim. Coslamadı gı. Demek ki birinden biri daha ısınmamış olsun. Şu kalanını da ben ayarlayayım. Tek elle zor oluyor. Tamam, birazcık daha kaynadıktan sonra kapatacağım. Artık çorbamız hazır diyelim canlar. Ben biliyorum canlarım. Ben biliyorum bak, ben yani biliyorum. Şimdi aradım babamı. Baba dedim hadi gel dedim. Bak cürük çorba yaptım. Yemeğe hazırladım dedim. Barış da gelecek şimdi, hep beraber yiyelim dedim. Biliyorum ben. Ben yedim kızım sağ ol dedi. Ne yedim baba? Domates işte, ekmek, peynir. Ya gel şurada güzelce yiyek. Yok yedim ben, yatacağım dedi. İşe gideceğim ya dedi. Galiba çok da ısrar etmedim işe gideceği için. Uyuyacağım birazcık dedi. İyi tamam dedim. Yarın gelirsin o zaman dedim. Yedim ben sağ ol dedi. Babaannemle biraz konuşmuşlar. Babaannem de hastaymış valla. O da kolunda falan yırtık olmuş. Kolunda yırtık varmış. Zaten gözleri görmüyor babaannemin, biliyorsunuz. Geri babaannemi aradım. Bir geçmiş olsun dedim ona da. Biraz da onunla konuştum. Bugünüm böyle geçiyor birazcık işte telefonla, telefon trafiğiyle. Sonra ha, anamla tekrar şey yaptık. Yağmur yağıyor dedi. Yoldayız gidiyoruz dedi. Size de hayırlı yolculuklar dedim. Öyle. Size de her ayrıntıyı anlatmasam olmaz. <laughs> Olmaz. Canlarım, kocişim geldi. Hemen sofrayı koyduk beraberce. Dolmalarımızı ısıttık hafiften. Çorbamız hazır, mis gibi. Maydanozumuz, biberimiz, yoğurdumuz, ekmeğimiz. Allah bin bereket versin.
Çok şükür daha ne olsun. Allah olmayanlara da versin.
Amin inşallah. Babam da gelmedi dediğim gibi. Biz yiyoruz artık. Babam uyuyor. O zaman bize afiyet olsun. Bakın burada da kim var? Yeter! Canlarım, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, oturduk, haberlere baktık birazcık derken zaman geçti, yine sekiz buçuk dokuza doğru gelmeye başladı. Sonra tekrardan çayı ısıttım. Tatlımızdan son iki dilim kalmıştı. <laughs> O kadar güzel olmuştu ki son iki dilim kaldı, düşünün. Onu getirdim, bir de bisküvi falan getirdim. Onu yiyeceğiz. Birazcık kafam ağrı çıktı ya benim, çok kötü. Kafam ağrıyor, çenem böyle geriliyor falan.
İşte şunları da yiyeyim de bir ağrı kesici atacağım. Ancak kendime gelirim. Tekrardan annemle konuştuk bu arada. Ee, varmışlar çok şükür. Şu an babaannemgildelermiş. Önce babaannemgile gitmişler. Çünkü yarın sabah e, geçecekmiş anneannemin yanına. Çünkü anneannem hastanedeymiş ama e, Gülşen yenge bakıyormuş. Yani yengem bakıyormuş. E, yarın sabah anam bakmaya başlayacak. Artık kaç gün olacak bilmiyorum. Size de haberdar etmeye çalışırım elimden geldiği kadar. Şimdi babaannemgildeler. Ses attı bana, çok şükür varmışlar. Bir şeyler yiyeceklermiş falan. Sonra dinlenirler artık. Yol yorgunu zaten herkes. Öyle yani. Onlar da orada. Canlarım şimdi balkona geldim. Ee, film falan izledik birazcık. Bir tık duygusaldı galiba. Ee, kafam ağrıdı zaten. Zaten kafam ağrıyordu. İyice kafam ağrı çıktı. Saat on ikiyi de geçti. Barış da yatmaya gitti. Ben de yavaştan bu videoyu editleyip yatmaya gideceğim. Ee, inanın valla videom kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum. Ay annem de burada değil ya. Ne bileyim bir içim bir burukluk kapladı ya. Yani burada olduğunu bilmek yetiyormuş yani. Şimdi gitti ya. üç beş günlüğüne de olsa böyle bir şey hissettim. Değişik hissettim. Ay sağ salim gelsinler bakalım da. Anneannem de babaannem de hepsi de iyi olur inşallah. Bir an önce. Sizi de çok seviyorum canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşürüz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.